Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dişleri mi vardı onun? Neyse. Evet, çok garip çünkü dişleri vardı. Tanış, dersi bekle. Yani dersi bekle mi? Derste her türlü adını öğreniriz yani. Muhtemelen. Vampiro. Daha çocuğun yanına otur her türlü. Hmm. Lan ne oluyor? İyi. Ama bu vampir. Ondan yüzde bin beş yüz eminim var ya. Ders bekliyoruz. Net mi net? Bu sefer yanına oturacağım. Ben vampir olduğu için oturmak istemedim ama oturacağım şimdi. Yani. Oturabilir miyim diye sor. Yiyecek gibi bakıyor. <laughs> Ha. Evet. Doğru. Dersi geçtiniz, aferin. Bir şey yapmana gerek yok. Çünkü neden? Reklamlı. Ya niye kafanı anca yapıyorsun? Arkadaşıyla da böyleymiş. Reklam. Evet. Az önce kaç yaşındasın diye sordu. Bu net van. Lan arabayı uçtu manyak. Ee, ağlama. Buna kaç? Bunu nasıl yaptığını sor. Uzun hikaye mi? <laughs> Arkadaşlarını ara ve takip et. Tabii ki de. Çok Tabii ki de dedi. Tamam görüşürüz dedi. Ya öf, en sevdiğim şey geldi, reklam. Tabii ki de başardım. He. Devam. O kim ya? O kızı var ya, bence yemek olarak kullanacak. Tabii ki de bakmalıyız. Öhüm. Dedim. Beyin ya. Çok güzel baktı size. Bir şeyler çok yanlış. Görmemiş gibi davran, polise ihbar et. Oo, gelene kadar neyse ben ihbar edeyim yine de. Polise haber vermek yok. Onu da ye. <laughs> Sessiz kalmalıydın. <laughs> Ya seslendirme. <laughs> Ay çok kötü.
Bakış var ya beni bitirdi. O bakış. <laughs> Tamam. Çat. <laughs> Görmemiş bir davran. Wow. Görmemiş gibi davranabilir miyiz ya? İnsan, vampir, kurt adam. Tabii ki de vampir. En sevdiğim şey. Ay, o bakışı unutmayacağım. Mükemmeldi. Bakayım. Bir şeyler. Dünü hiç hatırlamıyor musun? Ya beni öldürecek gibi hissediyorum ya. Ne? Aa, seni yemem gerek o yüzden. Kanımı içeceksin denir mi ya hiç? Tüh. Sevdiğim şey geldi. Hazırlık. Öf, yılbaşı için mi? Ya şimdi şunlardan birini seçmek isterdim ama şimdi. Reklam var. Ne yapabilirim? Ya tabii ki de seçeceğim. Kafamdakine bak. Ya ama ne? <laughs> Kızın üstünü değiştirdiğim kıyafetle geldi. <laughs> Peki, bekleyelim yine. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bunu serinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bir de yorumlara belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.